Becky Lynch memleketi Dublin'deki şovu açıyor. Seyircilerin bunu hak etmediğini söylerken Tiffany Stratton geliyor. Nia Jax'in gelmesiyle Tiffany saldırıya uğruyor ve Jade Cargill onu kurtarıyor. Melo Don't Miz, Motor City Machine Guns'ı mağlup ediyor. Piper Niven, Secret Hervice'ın yardımıyla Charlotte Flair'i yeniyor. John Cena, Logan Paul'un hayal kırıklığına dönüştüğünü söylüyor ve W W E'ye saygısızlık ettiğini söyleyerek Prime standını deviriyor.
Dropped. And now, so is Logan Paul.
Street Profits M F T'yi yeniyor. R-Truth, Aleister Black'le olan maçına gelemediğini ama bir arkadaşını çağırdığını söylüyor. Damian Priest geliyor ve ikili birbirine giriyor. Drew McIntyre, Cody Rhodes'un sakatlık durumu hakkında konuşurken Randy Orton ona R K O yapıyor. Jade Cargill ve Tiffany Stratton, Becky Lynch ve Nia Jax'i mağlup ediyor. John Cena arenadan ayrılırken Nick Aldis, Brock Lesnar'dan haber aldığını söylemek üzereyken Logan Paul Cena'ya saldırıyor.